Merhaba sevgili çocuklar. Bu hafta Hayat Bilgisi dersinde ben Merve öğretmenle birliktesiniz. Bu videomuzda konumuz grup çalışmaları. Konumuza geçmeden önce size bir atasözünü sormak istiyorum. Sizce bir elin nesi var, iki elin sesi var denen atasözü bize neyi anlatmak istemiştir? Bunu birazcık düşünün. Ya da bir şey daha sormak istiyorum. Koca bir bahçe düşünün ve her yer yaprak dolmuş, sonbahar, yapraklar dökülmüş, her yer yaprak dolmuş ve bu bahçeyi temizlemeniz gerekiyor. Kocaman bahçeyi tek başınıza mı daha çabuk temizlersiniz? Yoksa birkaç kişiyle birlikte mi daha çabuk temizlersiniz? Doğru, cevaplarınızı duyuyorum. Tabii ki birkaç kişiyle birlikte daha çabuk temizlersiniz. Bu da demektir ki ne kadar çok kişi olursa bir iş o kadar daha çabuk biter. Peki grup çalışmaları nedir? Bunu açıklayacak olursak birkaç kişinin işbirliği yaparak belli bir amaç doğrultusunda yaptıkları çalışmaya grup çalışması denir. Peki nedir bu grup çalışmalarının bize katkısı? Grup çalışmalarıyla görev paylaşımı yaparak sorumluluk bilincimizi geliştiririz. Görev paylaşımlarında kimin ne iş yapacağı bellidir ve o işlerin yapılması gerekir ki görevimiz tamamlanabilsin. Bir kişi bile sorumluluğunu yerine getirmezse o iş tamamlanmaz. İkinci olarak kişiler arasında dayanışma artar. Çünkü birbirimize yardım ederiz. Böylece aramızda dayanışma artar. Ya da birbirimize yeni bilgiler aktarırız. Bunlar da grup çalışmalarının bize olan katkısıdır. Üçüncü olarak nedir? Planlı ve düzenli çalışmayı öğreniriz. Çünkü grup çalışmalarında ortak çalıştığımız için herkesin ortak zamanına göre, herkesin düzenine göre ortak bir paydada buluşulur ve ona göre hareket edilir. Bu da bize planlı ve düzenli çalışmayı öğretir. En önemlisi de birlikte iş yapmak güven duygusunu geliştirir. Çünkü birlikte iş yapacağın kişiye güvenmen gerekir. Onun sorumluluğunu yerine getireceğine güvenmen gerekir ve bu da kişideki güven duygusunu tabii ki artıracaktır. Bunlar grup çalışmalarının bize kazandırdıklarıyla birlikte aslında grup çalışmaları kurallarıdır. Neymiş o zaman grup çalışmaları kurallarımız? En önemlileri, bunları biz derslerimizde de notlar almıştık. Bakalım birlikte. En önemlisi işbirliği. İşbirliği içerisinde çalışmalıyız. Bir, işbirliği diyelim o zaman. İkincisi yardımseverlik. Yani birbirimize yardım etmeliyiz. Yardım etmezsek hiçbir iş bitmez. Zaten grup çalışması demek birbirimize yardım etmek demektir. Peki üçüncüsü nedir? Dürüstlük. Dürüstlük çok önemlidir grup çalışmalarında. Çünkü bir işi yapabileceğini söylediğin zaman Onu yapamıyorsan ve yapamayacağını biliyorsan, yalan söylüyorsan arkadaşlarına bu dürüstçe olmaz ve o işin aksamasına neden olur. Bu grup çalışmaları ödevlerde olabilir. Ödevlerinizi yanlış yapabilirsiniz dürüst olmadığınız için. Ya da sınıf süslemeleriyle alakalı bir şey olabilir ve dürüst olmadığın için sınıf süslemesi yarım kalabilir. Bir yarışmada olabilirsin. Senin dürüst olmaman yarışmayı kaybetmenize neden olabilir. Ya da bir kutlamada görevlisinizdir. Senin dürüst olmaman bu kutlamadaki görevinizi başarısız hale getirir. O yüzden dürüstlük de çok önemli. Ayrıca bir diğer kuralımız da nedir? Saygı. Saygı neden önemli? Herkes grup çalışmalarında fikrini belirtir. Herkes fikrini belirtmeli ki grup çalışmalarında ortak bir şekilde karar alınabilsin. Ve bu fikirler belirtilirken sevmediğimiz fikirlere bile saygılı olmalıyız. Ve kibar olmalıyız arkadaşlarımıza karşı. Saygılı davranırken aynı anda kibar da davranmalıyız. Bu da bir diğer grup çalışması kuralımız. Diğeri neymiş? Güven. Arkadaşlarımıza güveneceğiz. Biraz önce de bize kazandırdıkları üzerine konuştuğumuz gibi. Bu da kuralları içerisinde bulunuyor. Ve biri de adalet. Görev paylaşımı yaparken adaletli olmalıyız. Bir görevi bir kişiye verirken küçük görevler verip de başka bir arkadaşımıza başka bir görev verirken görev paylaşımımızı yaptığımızda çok fazla görev diğer arkadaşımıza veriyorsak adaletli olamayız. Herkese eşit görevler vermeliyiz. Daha sonra sevgi duymalıyız. Grup çalışması yaptığımız arkadaşlarımıza karşı sevgi duymalıyız. Çünkü birlikte işbirliği içerisinde güven duygusuyla iş yaparken, adaletli olmaya çalışırken sevgi her şeyin sağlayıcısıdır. Bunları diğer kuralları uygulayabilmek için zaten sevgi olmalıdır. Diğeri de sorumluluk alma. Tabii ki en başta konuştuğumuz gibi en önemlisi görev paylaşımında sorumluluk alma. Herkes kendi sorumluluğunu bilirse grup çalışmaları eksiksiz bir şekilde yerine getirilebilecektir. Daha sonra dostluk, sevgiye dostluğu da katabiliriz. Ve öz denetim. Öz denetim neydi? Öz denetim kendi davranışlarını kontrol edebilmek demektir. Kendi davranışlarını kontrol edebilmek demektir ve insan kendinin davranışlarını kontrol edebildiği zaman öz denetimini çok iyi sağlıyor demektir. Grup çalışmalarında da insanlarla iletişimimiz çok fazla olduğu için, insanlarla iletişim kurmaya çalıştığımız için öz denetimimiz ne kadar yüksekse o kadar daha az sorunla karşılaşır ve insanlara kendimizi daha rahat ifade ederiz. Bu yüzden bu da grup çalışmaları kuralları arasındadır.
Bir diğeri de sabır. Her zaman sabırlı olmalıyız. Bazı işler bazen uzun sürebilir ya da bazı fikir sunma aşamaları birazcık sıkıntılı süreçler olabilir. Böyle zamanlarda sabırlı olmalıyız ki işlerimiz yolunda gidebilsin. İşte bunlar grup çalışması kurallarımızdı. Grup çalışmaları yaparken bu kurallara dikkat ediyoruz. Hadi şöyle bir kısaca sadece madde olarak sayalım açıklamadan grup çalışmaları kurallarımız nelermiş? 1. İşbirliği. 2. Yardımseverlik. 3. Dürüstlük. 4. Saygı. 5. Güven. 6. Adalet. 7. Sevgi ve dostluk. 8. Sorumluluk alma. 9. Sabır ve 10. Öz denetim diyoruz. 10 kuralı unutmuyoruz grup çalışmalarında. Hadi başta hatırladığımız, başta söylediğim atasözünü tekrar hatırlayalım. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Grup çalışmalarının önemini unutmuyoruz çocuklar. Bugünkü hayat bilgisi dersimiz bu kadardı. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.